Evet, bugünkü iftar menümüzde mercimek çorbası, kürdan kebabı, patates kızartması ve şehriyeli pirinç pilavı ve son olarak da hazır almış olduğumuz tulumba tatlısı var. Evet, öncelikle İslim kebabımızın köftesini hazırlıyoruz. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz hemen saymak istiyorum. 500 gram kıyma, 1 adet kuru soğan, 1 adet yumurta, 5 yemek kaşığı silme galeta unu ya da ekmek içi benim hazırladığım gibi. Çeyrek demet maydanoz doğradım ben ince ince. Siz seviyorsanız yarım demete kadar doğrayabilirsiniz. Ve son olarak baharat olarak da tuz, karabiber, kimyon ve ben tatlı kırmızı toz biber kullandım. Siz acı da kullanabilirsiniz ya da pul biber de koyabilirsiniz. Şimdi hemen kıymamın olduğu kasemin içerisinde yapacağım köftelerimi hazırlayacağım. Öncelikle yumurtamı ekledim. Üzerine soğanımı ekliyorum. Maydanozlarımı ekliyorum. Dilerseniz 1-2 diş sarımsak da ekleyebilirsiniz. Ben koymayacağım sarımsak. Galeta unumu da ekliyorum. Önce bir yarısını ekleyeceğim. Yarısını daha sonra ekleyeceğim. Baharatlarımı da ekliyorum. Evet, galeta unumun yarısını ekledim demiştim. Önce güzelce karıştıracağım. Eğer galeta unum yeterli gelirse kalan unu eklemeyeceğim. Dediğim gibi benimkisi galeta unu değil, ekmek içini kurutup ufaladım ben. Siz dilerseniz marketten hazır galeta unu da alabilirsiniz. Güzelce böyle bütün malzemeler birbirine karışana kadar iyice yoğurmanız gerekiyor kıymanızı. Evet, benim unum, galeta unum yeterli geldi. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar kullandım. 2 yemek kaşığını kenara kaldırıyorum hemen. Ve şimdi güzelce bir 5 dakika kadar böyle kıymamı yoğuracağım. Çok iyi yoğrulması gerekiyor kıyma köfte harcınızın. Bu şekilde sıkarak parmaklarınızın arasından güzelce yoğurun. Evet, güzelce yoğurdum. Şimdi son olarak köfteme yapacağım bir işlem daha var. Şu şekilde kıyma harcınızı elinize alın ve hafifçe tabağın içine vurarak atın. Bu köfteyi dövme işlemidir. Eskiden rahmetli annem de hep böyle yapardı ve çok lezzetli olurdu köfteleri. Ben de aynı şekilde böyle bir 5-6 kez hızlı olacak bir şekilde, sert bir şekilde tabağımın içerisine atıyorum kıyma harcımı. Dilerseniz tezgahınızın üzerinde de yapabilirsiniz aynı işlemi.
Bu şekilde çok lezzetli köfteler elde edeceksiniz, emin olun. Evet, yeteri kadar dövüldü ve yoğruldu köfte harcım. Gördüğünüz gibi tam istediğimiz kıvam bu şekilde olacak. Evet, şu şekilde genişçe bir tabak aldım ben şimdi. Köftelerimi hazırlayacağım. Şöyle ben biraz büyükçe köfteler yapmak istiyorum. O yüzden bir ceviz büyüklüğünde parça aldım. Şöyle elimle yuvarlıyorum. Dilerseniz bu aşamada yanınıza az bir miktar su alabilirsiniz bir kase içerisinde. Ellerinize yapışırsa kıymalarınız elinizi ıslatabilirsiniz. Şu şekilde parmaklarınızla bastırarak yuvarlak köfteler hazırlayın ve tabağınıza dizin. Hemen bir tane daha göstermek istiyorum. Şöyle yapıyorum önce. Ceviz büyüklüğünde bir parça aldım. Elimle yuvarlıyorum. Şöyle parmak uçlarımla bastırarak böyle elinizde de düzelterek yuvarlak köfteler hazırlayın ve tabağınıza dizin. Bu köftelerin bu kadar geniş olmasını önemsemeyin. Çünkü onlar yağda kızaracak. Kızarınca da kendilerini çekip biliyorsunuz küçülüyorlar. O yüzden o köfteler daha küçük olacak. Evet, ben şimdi diğer bütün köftelerimi hazırlayacağım ve tabağıma dizeceğim. Evet, İslim kebabımızın köfteleri artık hazırdır. Evet, çorbamız kenarda pişerken biz de hemen İslim kebabımızı yapacağız. Yani patlıcan kebabımız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, ben 6 adet patlıcan kullandım. Patlıcanlarınızı mutlaka uzun olarak seçin. Çünkü ikiye katlayacağız. Aralarına köfte koyacağız. 6 adet patlıcan. Dün akşamdan hazırlamış olduğum köftelerim. 1 tatlı kaşığı tuz, 4-5 adet domates, 2-3 adet sivri biber, kıl biber de kullanabilirsiniz. Ben charleston biber kullandım. Ve sosunu hazırlamak için şöyle 2-3 yemek kaşığı domates püresi ve içerisine 1 tatlı kaşığı kadar domates salçası koydum. Ben sosumu pişirerek hazırlayacağım. Normalde 1 yemek kaşığı domates salçasının üzerine sıcak su koyup eriterek dökebiliyorsunuz yemeğinizin üzerine. Ama ben dediğim gibi biraz pişirerek hazırlayacağım için domates püresi de koydum içerisine. Şimdi öncelikle patlıcanlarımızı uzun uzun soymakla başlayacağız işimize. Evet, patlıcanlarımı öncelikle sap kısmını kesiyorum. Ve alacalı olacak şekilde, yani pijamalı dediğimiz modelde keseceğim, ayıklayacağım.
Bu şekilde ayıkladıktan sonra böyle uzunlamasına dilimler elde edeceğiz. Patlıcanın kalınlığına göre bu dilimleri ayarlayabilirsiniz. Eğer çok kalınsa 4 dilim, eğer ince bir patlıcansa 3 dilim olarak hazırlayabilirsiniz. Ben bu şekilde 4 tane uzun şerit çıkardım. Şimdi diğerlerini de hemen soyacağım ve tuzlu suda bekleteceğim onları bir 5-10 dakika kadar. Evet, patlıcanlarımı soydum. Birkaç tane de patates soydum ben. Kürdan kebabının yanına çok yakıştığını düşünüyorum. Patates kızartacağım. Köftelerim de hazır. Şimdi hemen kızartma işlemine geçiyoruz. Zaten yemeğimizin asıl zor olan kısmı kızartma kısmı. Onu bitirdik mi gerisi çok kolay. Evet, tavamızı ocağımıza koyduk ve sıvı yağımızı koyduk. İyice kızmasını bekledim ben. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel kızmış. Şimdi önce patateslerimi kızartacağım. Ardından patlıcanlarımı ve son olarak da köftelerimi kızartacağım. Kızarttığım sebzelerimi de makarna süzgüme daha önce de söylediğim gibi koyacağım. Siz dilerseniz bir havlu kağıt üzerinde de yağını çektirebilirsiniz. Ama ben yine de söylüyorum, şu şekilde bir makarna süzgüm var. Altına bir tepsi koyuyorum ve kızarttığım bütün sebzelerimi onun içerisinde güzelce yağını süzdürüyorum. Şimdi ben bütün sebzelerimi kızartacağım. Daha sonra yemeğimizin yapımına geçeceğiz. Evet, bütün sebzelerimi gördüğünüz gibi hazırladım, kızarttım. Şimdi hemen kebabımızın yapımına geçiyoruz. Şu şekilde küçük kürdanlarımı da hazırladım yanıma. Böyle 7-8 tane kadar domatesim ve biberim hepsi hazır. Şimdi hemen önce bir tane şöyle, bir tane de şöyle patlıcanı üst üste artı şeklinde koyuyoruz. Arasına 2 tane köfte üst üste koyuyoruz. Patlıcanlarım biraz kısa geldi. O yüzden tek köfteyle yapacağım. Şu şekilde dörde katlıyoruz. Hemen üzerine bir tane domates, bir tane de biber. Bibere biraz zor batıyor kürdan. O yüzden baştan bibere batırıyorum. Daha sonra şu şekilde batırıyorum ve hazırlıyorum. Dediğim gibi patlıcanlarım biraz kısa olduğu için birer tane köfte koyacağım ben. Ama sizin patlıcanlarınız daha uzunsa mutlaka 2 tane köfteyi üst üste koyun.
Bir tane daha koyuyorum, hemen böyle gösteriyorum. Dört bir taraftan kapatıyorum bohça şeklinde. Üzerine bir tane domates. Biberi de şu şekilde önceden kürdanımı batırıp üzerine batırıyorum. Aynen bu şekilde oluyor kürdan kebabımız. Şimdi hepsini borcama güzelce diziyorum. Evet, benim kürdan kebaplarım artık hazır gördüğünüz gibi. 11 tane çıktı. Şimdi hemen onları kenara koyacağım ve sosumuzun yapımına geçeceğiz. Evet, ben pişirerek yapıyorum demiştim. Şimdi şöyle küçük bir tencerenin içerisine bir yemek kaşığı tereyağımı koyuyorum ve eritiyorum. Eriyen tereyağımın üzerine az önce demiştim birkaç yemek kaşığı domates püresi ve bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ekleyeceğim ben diye. Siz dediğim gibi dilerseniz domates püresi eklemeden bir yemek kaşığı domates salçasını sıcak suyla açarak o şekilde de kullanabilirsiniz. Ben şöyle güzelce bir kavuracağım. Bu arada tuzumu da atıyorum hemen üzerine. Ve güzelce kavuracağım şimdi. Dilerseniz bu aşamada baharat da atabilirsiniz. Karabiber, kimyon, acı tatlı pul biber, toz biber, nane, kekik hepsini atabilirsiniz. Ben sadece tuz atarak yapıyorum. Evet, domates salçam ve domates pürem güzelce kavruldu. Şimdi hemen üzerine kaynar su ekliyorum. Kullanacağınız fırın kabının büyüklüğüne göre ekleyin sıcak suyunuzu. Eğer çok büyük bir fırın tepsisinde yapacaksanız 2 su bardağı su bile koyabilirsiniz. Ben 1 su bardağı daha ekleyeceğim. Evet, bunu da ekliyorum. Ve birkaç dakika kaynamaya bırakacağım sosumu. Biraz hem koyulaşmasını hem de suyunun azalmasını bekleyeceğim. Evet, benim sosum artık pişti. Tam istediğim kıvama geldi. Hem biraz koyulaştı, suyu azaldı. Şimdi hemen kürdan kebabımın üzerine dökeceğim sosumu. Evet, bu şekilde özellikle patlıcanlarımın üzerinden şu şekilde döküyorum ki domatesime, biberime, köfteme, patlıcanıma hepsi sosa güzelce bulansın. Bu arada fırınımı açtım. 180 dereceye ısınıyor şu anda. Hatta ısındı. Bol bol döküyorum. Tereyağı ile birlikte çok güzel koktu inanın sos. Bir kez de böyle denemenizi tavsiye ederim. Ama dediğim gibi yani normal salçanın içerisine sıcak su koyarak da aynı şekilde hazırlayabilirsiniz.
Evet, bu şekilde hazır artık. Daha fazla koymayacağım sosu, başka bir yerde kullanacağım. Şimdi fırınıma atacağım. Zaten patlıcanlarım ve köftelerim pişmiş olduğu için sadece biberlerim ve domateslerim pişene kadar tutacağım fırında. Mutlaka kontrollü bir şekilde pişirin. Tahminim 20 dakika ile yarım saat arasında pişecektir. Ben şimdi hemen fırınıma atıyorum kürdan kebabımı. Evet, bugünkü menümüzün ilk tarifiyle başlıyoruz. Öncelikle mercimek çorbası yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 2 su bardağı kırmızı mercimek, 1 orta boy kuru soğan, 2 orta boy patates, 2 tane küçük boy havuç, 1 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı tuz. Ayrıca 2 litre su kullanacağım ben. 1 su bardağı kırmızı mercimeğe 1 litre su kullanıyorum. Ben bugün 2 su bardağı mercimek koyduğum için 2 litre su koyacağım tencereme. Evet, tenceremi ocağımın üzerine koydum ve hemen 2 litre suyumu ekliyorum. Suyumu koydum. Hemen üzerine ben önce sebzelerimi ekliyorum. Ben sebzelerimi bir 10 dakika kadar mercimeklerimden önce haşlıyorum. Özellikle havucumu. Havuç geç pişen bir sebze biliyorsunuz. Havuç, soğan, sarımsak ve patateslerimi koyuyorum. Dediğim gibi bir 10 dakika 15 dakika kadar haşlıyorum. Daha sonra kırmızı mercimeklerimi atarak hepsini güzelce iyice yumuşayana kadar pişireceğim. Evet, mercimek çorbam da hemen hemen oldu sayılır gördüğünüz gibi. Ben sebzelerin arkasından kırmızı mercimekleri de attım içerisine ve bayağı pişene kadar yaklaşık yarım saat kadar kaynattım. Daha sonra da blenderdan çektim ve bu hale geldi. Ben mercimek çorbasını biraz koyu seviyorum ama bu biraz fazla koyu olmuş. O yüzden içerisine 1 su bardağı kaynar su ekleyeceğim ben hemen. Evet, tam 1 su bardağı, mutlaka kaynar su olması gerekiyor bu arada. Ama siz koyuluğu seviyorsanız ya da sizin çorbanız biraz daha sulu olduysa eklemenize gerek yok. Şöyle bir karıştırdıktan sonra hemen içerisine tereyağımı ekliyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı koydum. Ve 1 tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. Dilerseniz bu aşamada acı tatlı kırmızı toz biber, pul biber atabilirsiniz. Karabiber, kimyon, nane, kekik, her şeyi ekleyebilirsiniz. Ben sadece tuz ekliyorum. Şimdi kaynamasını bekleyeceğim. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte bir 5 dakika 10 dakika kadar kaynatacağım. Daha sonra ocaktan indireceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu çorbam. Evet, yaklaşık bir 5-10 dakikadır kaynıyor çorbam. Artık oldu. Aynen bu kıvamda olacak.
Şimdi ocağımın altını kapattım. Tenceremin de kapağını kapatacağım. Ve kenarda beklemeye alacağım. Artık çorbam servise hazırdır. Tarifimizde pirinç pilavı, şehriyeli pirinç pilavı yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 1 su bardağı baldo pirinç, yarım çay bardağından biraz fazla tel şehriye, dilerseniz arpa şehriye de kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağından biraz eksik sıvı yağ ve 1 tatlı kaşığı tuz. Ayrıca 1 bardak pirince 1,5 su bardağı sıcak su, yani kaynar su kullanacağız. Öncelikle pirinçlerimi çok güzel yıkadım. Bulanık suyunu arıttım. Ve şimdi hemen pilavımızın yapımına geçiyoruz. Tavamızı ocağımızın üzerine koyduk ve hemen içerisine tereyağımızı ve sıvı yağımızı ekliyoruz. Ben tereyağımın yanmaması için sıvı yağ ekledim. Çeyrek bardak kadar ekledim gördüğünüz gibi. Siz dilerseniz sadece sıvı yağla da yapabilirsiniz ya da sadece tereyağıyla da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet, erimiş olan yağımın içerisine hemen tel şehriyemi atıyorum. Dediğim gibi arpa şehriye de kullanabilirsiniz siz. Ve güzelce kavuracağım şimdi tel şehriyelerimi. Evet, şehriyelerim güzelce kavruldu gördüğünüz gibi. Şimdi hemen içerisine pirinçlerimi atıyorum. Ben tuzumu da bu aşamada atıyorum. Tuzumla birlikte güzelce kavuruyorum şimdi pirinçlerimi. Böyle tıkır tıkır olana kadar, kuruyana kadar iyice kavuracağım. Suyunu tamamen çekecek pirinçler. Evet, şimdi böyle bırakıyorum. Altını da kısıyorum. Ve kısık ateşte kendi kendine suyunu çekene kadar bekliyorum. Evet, pirincim güzelce kavruldu. Şimdi hemen üzerine 1,5 su bardağı sıcak suyumu, kaynar suyumu ekliyorum. Suyumu ekledikten sonra şöyle bir kez karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ocağım hala en kısıkta, en kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyorum pilavımı. Evet, şu şekilde bir kaşıkla baktım mı pilavımın tamamen suyunu çekmiş olduğunu görüyorum. Ve hiçbir şekilde karıştırmadan kapağını kapatıp ocağımdan indiriyorum hemen. Evet, bugünkü menümüzü de hazırladık hayırlısıyla. Görmüş olduğunuz gibi mercimek çorbası, patates kızartması, kürdan kebabı, şehriyeli pirinç pilavı ve tulumba tatlısı. Rabbim oruçlarınızı kabul eylesin. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet şifa olsun.